Sevgili bugün sizlerle beraber Snake nokta io, Snake nokta io bölümüne karşınızda Snake nokta io bölümüne gelmişsiniz. Aşağıdan videoyu unutmayın. Biliyorsunuz ki video pek takdir emeğim karşı tavır yapacağım. Ne konuştum lan amına koyayım ya. Ee, neyse arkadaşlar, hemen e, bayağı bir video gelmiyordu birkaç gün. E, bugün onun hakkında konuşacağım ve bu oyunda güzel bir oyun. Aşağıdan da indirme linki var, indirebilirsiniz. Hemen e, oyunun dünya birincisi olmak istiyorum. Onun için hemen ilerliyoruz. Bir dakika arkadaşlar, şu Mobizen şeyinin logosunu şu tarafa alayım. Tamam. Güzel. Ee, hemen başlayalım. Şöyle küçüklerden yararlanarak hemen büyüyelim arkadaşlar. Oyun bu arada güzel şey. E, nasıl söyleyeyim? E, beleşçi misin la? Beleşçi misin ya? Abi ya. Git ya, ben öldürdüm ama. Arkadaşlar bu arada oha oha. Ben e, ben de beleşçi çıktım. Şöyle hop. Şöyle seni de öldürsem birinci arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada oyun online değil. Bu güzel bir şey. Hop şöyle güzel bir taktikle adamı alıyoruz. Bayağı bir oynadım aslında bu oyunu arkadaşlar. Ee, dün iki üç gündür oynuyorum. Ee, çok, çok sardı oyun beni açıkçası. Bu arada dünya <laughs> çok basit e, gelişerek yani artık dünya üçüncüsüyüz. Adam birinci burada karşımızda. Şimdi bu birinciyi alırsam nasıl güzel olur. Nasıl, nasıl bilmiyorsun ya. Nasıl güzel olur ya. Neyse şöyle hop e, Mitchell bir de Dimitro, nasıl böyle okunuyorsa işte. Arkadaşlar o birinci yerde ve ikinci yer. E, hadi e, ben de ha lan Maria. Şöyle Allah be, ben öldüm lan. Mal gibi öldüm la. Neyse biz dünya birincisi olacağız lan. Hemen devam edelim arkadaşlar. E, bu oyun aslında bir tam tanıtma amaçlı, hem de artık hem M C P'de atmayacağım sürekli arkadaşlar. Ee, onun için bu arada dediğim gibi bugün de konum arkadaşlar, o beleşçilik yapacaktım la. Beleşçilik yapacaktım. Ee, bugün konumda arkadaşlar ee, neydi, neden video falan gelmedi onları konuşacağım. Ee, birkaç gün video falan aksadı, daha doğrusu videolar neden aksıyor onu konuşacağım. Bu arada bayağı bir büyümüş la bu. La büyüdün mü la? Büyüdün mü la? Ben seni büyütürüm şimdi. Bir dakika gel buraya. Gel la buraya. Dimitro ne çabuk. Allah. Beleşçi. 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 Beleşçilik. Seviyorum beleşçiliği. Vallahi beleşçiliği seviyorum abi. Allah. Ya nasıl ölüyorum ya? Mal gibi ölüyorum. Vallahi mal gibi ölüyorum ya. Ya abi bu ne, bu nasıl ölmek ya? Arkadaşlar bu arada Wi-Fi kapadım. Çünkü Boş boşuna reklamlar çıkıyor. Abi yani nasıl bir mal gibi oynuyorum ya. Video içinde öyle çok güzel oynuyorum ki. Şimdi gelip videoda kötü oynuyorum ama bu adamı da aldık la. Mal gibi oynasaydık. Oo, bunu da aldık. Bunu da aldık. Hadi. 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 Aa, geyik şeyler. İkinci yerde la Türk la. Oğlum da ben az önce üç yüz elli sekiz skorla üçüncü yerdeydim. Şimdi kaç yerdeyim bak la. Şu Maria'yı öldürürsek, Maria bulsam öldüreceğim la onu. Çocuğu öldüreceğim la. Birinciymiş la. Ben hep birincileri öldürüyorum arkadaşlar ya. Seviyorum birincileri öldür. Seviyorum neydi la? Seviyorum birincileri öldürmeyi. Çünkü onları nasıl beleşçilik gibi bir şey yani. Öldürüyorum. Sonra da gelip başkası oluyor. Bu arada arkadaşlar bu, bu oyunda yani taktik söyleyeyim sizlere. Hemen bir adam öldürdünüz, hemen hızlı böyle hızlı giderek böyle yaparak şey yapmayın. Yani git almayın böyle işte gördüğünüz gibi. Ee, yoksa ölürsünüz. Onu da size ben söyleyeyim. Şöyle hop bu adamı da sıkıştırırsak. La senin değil la Mariana. Sıkıştırırsak arkadaşlar güzel olur. Şöyle hop hızlı Maria'nın yanına gidiyorum. Hop tamam. Maria sıkışacaksın. Çünkü bu da bir taktik arkadaşlar yani. Bu da bir güzel bir taktik. Böyle hızlı değil, sakin sakin toplayın. Allah, gördüğünüz gibi ben de mal gibi öldüm. Dünya ikincisi olduk ve öldük. Çok da tepki vermedim açıkçası. Bu son arkadaşlar ben e, videomdan e, konudan da bahsedeyim. Arkadaşlar videolar neden aksıyordu? Çünkü arkadaşlar <clears throat> ben ninnemlere gitmiştim ve sınavlar var. Bu hafta sınav haftası. E, videolar belki de e, geç geç gelebilir veya e, bilmiyorum yani e, günde belki iki üç günde bir gelebilir. Kusura bakmayın, Azerbaycan'da daha sınavlar yeni başlıyor. Eğer daha çok sınavımız olursa arkadaşlar belki kanala birkaç e, bir falan video atamam. E, bir ay dedim yani, şöyle öldürdük bunları da. E, bir ay dedim yani okullar kapanana kadar, yaz tatili ona olana kadar arkadaşlar video atamam belki ama bilmiyorum yani. Şöyle hop şunu da alalım. Ee, belki atabilirim, belki atamam. Bilmiyorum yani, e, bayağı da sınavlara çalışmam lazım zaten. Şöyle o bayağı güzel bir taktikle de şu adamı da aldık. Güzel bir oyun açıkçası. Slither nokta io benziyor ama Slither nokta io'dan farkı daha çok online olmuyor. Arkadaşlar bu da daha güzel. Çünkü telefonda bayağı bir laglı Slither nokta io, cidden laglı. İnternetinin güzel olmasına bakmayarak bile laglı oluyor. Benim internetim çok iyi ama e, bayağı bir laglı oluyor. Nedense ben bildiriş ekrana bak, oha! Hiç farkında olmadan arkadaşlar birinci oldum bu arada, <laughs> onu da söyleyeyim. Dünya birincisi olduk. Farkında olmadan, cidden farkında değilmiş. Artık bu oyunda ben, benim için gelişmek çok kolay arkadaşlar. Ee, ölürsek de zaten videoyu da bitireceğim burada. Amacımıza da ulaştık. Son elde e, son elden ses çıkmaz, nasıl bir espriydi anlamadım ama e, neyse, burayı terk edeyim en iyisi. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi konum da bu kadardı. Sınav haftası falan, onun için belki geç geç videolar atabilirim. Sesim değişti lan. Oha. Oha. <clears throat> <clears throat> Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Sesim Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Sesim bayağı bir değişti. Ne istiyorsun la yeşilli? La sen de gel buraya. Oo. Amık malı. Şöyle benim beleşçiliği niye yapıyorum? Beleşlik ya hiç sevmiyorum ya. Git öldürüyorsunuz ya arkadaşlar. Sonra gelip beleşçilik yapıyor ya. Oha oha oha. Böyle arkadaşlar kenarlarda da böyle puanlar bulabilirsiniz. Onu da söyleyeyim sizlere. Benim aa, şu elastik boyu öldürürsem şöyle hop gidiyoruz. Elastik, elastik. Şöyle e, seni de birinciyi öldürdüğüm gibi bir taktik. Bu taktik her zaman yapıyorum. Çok seviyorum bu taktiği ya. Abi çok seviyorum bu taktiği. Beyler hemen gidelim şöyle alalım. O tamam bayağı bir büyüdük şu an. E, bin beş yüz hayvan gibi büyüdük la. Hayvan gibi büyüdük arkadaşlar. O oyunun linkini de aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hemen siz de gidip e, indirip oynayabilirsiniz. İsterseniz şunu içime alırsam nasıl olur? Düşünüyorum. Şöyle hop tamamdır beyler. Şu an içime aldım. Şunu da almak istemiyorum da değil yani. Hop şöyle. Allah tam. E, öldürdük beyler. E, zaten onu dolamadan da çabucak öldürdük. Şimdi mal gibi ölürsem bayağı bir söverim. Onu da söyleyeyim. Neyse bakalım. Boğazım kurudular. Neyse of şu an çok konuştum. Bayağı bir e, konuştum. Şöyle iki bin, e, dört bin puan falan yaparsak güzel olur aslında. Şöyle ikinciyi falan bulamıyorum lan zabıta. Lan ne istiyorsunuz? Git başka yerde oyna çocuk. Hop şöyle kafa attık la direkt. Vallahi kafa attık. Ben öldü sandım orada mal gibi. Ama neyse kafa attık. Ee, onu da öldürdük. Şunu da öldürürsek şöyle bakıyorum. Ee, hop içime aldım. Tamam. Şimdi şöyle ne var la? Seni de alayım mı la içime? Öl la, öl la orada. Bir keresinde arkadaşlar ben o çok büyüktüm. dört bin falan beş bin puanım vardı. İşte bir tane küçük içime girmişti. İçimdeydi, ben öldü sandım. Puanı toplamak isterken sanki ama ölmemiş arkadaşlar. Derimin altı, derim o kadar büyük ki kenarları e, yani yılanın kenarları o kadar büyük ki ben e, hiç farkında olmamışım arkadaşlar. O zaman da e, ben öldüm yani mal gibi. Neyse hop şöyle şunda mal gibi de öldük yani. Neyse arkadaşlar videomuzdan sonra geldik. Video bir unutmayın. Eğer e, devamlı gelmesi istiyorsanız Snake nokta io'nun e, bunun Agario'su da var arkadaşlar. Onu da çekebilirim. Eğer devamlı gelmesi istiyorsanız aşağıdan video bir unutmayın. Like atacak, daha çok videolar gelecek. Hoşçakalın. Bye bye.